Değerli izleyenler, E Y T'liler, önemli kararların alındığı ve önemli dönemeçlerden geçildiği bu günlerde E Y T'nin kabul edeceği, evet, E Y T'nin kabul edileceği sistem haberimizde. Evet değerli izleyenler, emeklilikte yaşa takılanlar için yepyeni bir dönem daha başlıyor. Bu yeni dönemin genetik kodları tabii ki önemli bir yer tutuyor. E Y T'lilerin kabul edileceği sistemde çok ama çok farklı arayışlar ve belli seçenekler öne çıkıyor. Önemli kararlar alınıyor. Sosyal destek ödemeleri için biner T L'lik ödeme takvimi yayınlanıyor. Bunun yanında en düşük emekli maaşı bin beş yüz T L'ye çıkıyor. Bunun yanında belli teşvik paketleri ve kredilerini ödeyemeyenler için kredi öde-, ötelemeleri çıkıyor. Ama işin bir yönü daha var. Emeklilikte yaşa takılanlar tabii ki bu dönemde yepyeni kararlar alınmasını bekliyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza tabii ki sunulan planlar var. Ama bunlar içerisinde en uygunlarından birisi de E Y T'nin E Y T'yi emekli ettiği sistem. Malumunuz bir milyon sigorta ve prim eksiği olan E Y T'li var. Bu sebeple bu E Y T'lilerin belli anketler ve araştırmalar neticesinde yedi yüz bin sekiz yüz bin civarı olanı bedelli ücret ödeyerek bu emekliliğe geçmek istiyor. Şimdi hazineye yük olmadan bir plan açıklıyorum. Evet, hazineye yük olmayan tek planı açıklıyorum. iki milyon sekiz yüz bin E Y T'li, yedi yüz bin bedelli E Y T'linin vereceği parayla her iki tarafta emekli oluyor. üç buçuk milyonu bulan bu E Y T rakamının emekliliğini üç sene karşılıyor. Evet, üç sene bu kadar emeklinin durumunu nere karşılıyor? yedi yüz bin E Y T'nin ödediği bedelli E Y T. İşte bunları beraber düşündüğümüzde, işte bunları beraber değerlendirdiğimizde çok ciddi rakamlar yapıyor. Evet değerli izleyenler, emeklilikte yaşa takılan kardeşlerim. Yepyeni bir dönemin ayak sesleri bunlar. Yepyeni bir dönemin yeni konjonktürü bunlar. E Y T için her an E Y T adı altında olmadan hızlı ve güçlü bir çözüm gelebilir. Bu da tabii ki E Y T için çok farklı bir dönemin başlangıcı sayılır.
Emeklilikte yaşa takılan kardeşlerim, sizler için startın adı verilmiştir. Sizler için adımlar atılmıştır. Bu tarihten sonra önemli olan E Y T'nin ne durumda ve ne şekilde hareket edeceğidir. Artık E Y T'liler yepyeni döneme ayak uydurmuş ve yepyeni bir sürprizle karşılaşmanın heyecanı yaşıyorlar. Koronavirüsle mücadele eden birçok, birçok işsiz E Y T'li için bin T L'lik hane desteği. Evet, koronavirüsle mücadele eden milyonlarca E Y T'li için bin T L hane desteği. İşte bu çok önemli değerli izleyenler. Bu E Y T için destek fonudur. Bu E Y T'liler için bir nefes almadır. Bu E Y T'liler için yepyeni bir adıma koşmadır değerli izleyenler. Bizim zaten zengin olan kişiye bir sosyal destek ödemesi diye söylediğimiz bir şey yok. İşsiz olan E Y T'li bu ses, sosyal destek ödemesinden tabii ki destek alacak. İşsiz olan E Y T'li bu ses, sosyal destek ödemesinden tabii ki mutlu olacak. İşte bu güzel adımlar, işte bu net adımlar hepimizi, hepimizi memnun ediyor. Evet değerli izleyenler, E Y T'nin kabul edilebilirliği ve emekli olmak isteği çok yönlü ve güçlü bir döneme doğru gidiyor. E Y T'liler güçlü bir şekilde ve net bir şekilde emekli olacak olmanın heyecanını yaşıyorlar. İşte bu dönem E Y T'liler için yepyeni bir dönem. İşte bu dönem E Y T'liler için güzel bir dönem. Gurur verici bir dönem değerli izleyenler. Evet değerli izleyenler, emeklilikte yaşa takılanlar sizler için güçlü yarınlara koşmanın, önemli kazanımlar elde etmenin ve bunun yanında önemli kazanımlara koşmanın önemli bir sac ayağındayız. Düşünebiliyor musunuz? Uygun plan getirin, uygun yöntem getirin, çözelim dediler. Uygun strateji belirlensin, bunları getirin, bitirelim dediler. İşte bu vesileyle, işte bu düşünceyle E Y T'nin kabul edilebileceği bir sistem hepimizin yegane isteği olmalıdır. İşte bu vesileyle, işte bu düşünceyle E Y T'nin emekli edildiği bir sistem yegane isteğimiz olmalıdır.
Evet değerli izleyenler, E Y T'nin kabul edilebileceği bir sistem sizlere şu anda sunduk. Hani planı getirin onaylarız diyorlar. Hani bütçeye yük olmayan plansa geçsin diyorlar. İşte gelin size ekonomiyi tıkır tıkır işleten, ticareti canlatan formül. E Y T'nin E Y T emeklisi formül. Ve bunun gibi birçok formülün de sunulduğu söyleniyor. Onları da sabırsızlıkla öğrenmek istiyoruz. Ama istiyoruz ki E Y T'ye de bu dönem büyük bir müjde gelsin. Hepimizin yegane isteği bu. Hepimizin düşüncesi bu. Hepimiz bu düşünceyle zaten yoğruluyoruz. Hepimiz bu düşünceyle mutluyuz. İşte değerli izleyenler, emeklinin, evet, emeklinin maaşı en az bin beş yüz T L oldu. İşte E Y T için büyük fırsat değil mi? Ne güzel fırsat değil mi değerli izleyenler? Bu şekildeki haberimizde E Y T'nin emekli olması için kahramanca ve yiğitçe söylemlerde bulunuyoruz. Ne onun bunun dedikodusunu, ne onun bunun şatafatını yayınlıyoruz. Sadece E Y T'nin çözümünü haykırıyoruz ve olumlu katkı sunuyoruz. Evet değerli izleyenler, E Y T'liler, yepyeni bir dönemin ayak sesi bunlar. Yepyeni bir dönemin işaret fişeği bunlar. İşte E Y T'nin emekli edilebileceği dönemin başlangıç sesi bunlar değerli izleyenler. Her E Y T'li eğer mekanize edildiğinde, yani maaşla mekanize edildiğinde, yani maaşla güçlendirildiğinde, ekonomik anlamla donatıldığında demek istiyorum. Ne olur? Ekonomiye çok güzel bir güç verir. Ekonomiyi daha donanımlı kılar. Evet, ekonomide daha dinçlik olur. Piyasadaki hareket çoğalır. Bu da çarkı döndürür. Evet, tüketim endeksli ekonomi modelim. Bu gerçekten güçlü bir dönem. İşte bu gerçekten Ar-Ge çalışmalarını da arttıracak bir dönem. İşte E Y T'yi emekli etme zamanı. Evet değerli izleyenler, E Y T'nin şartsız şurtsuz emekli olma zamanı gelmiştir. Evet değerli izleyenler, emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimiz, yepyeni bir dönemde ve güçlü bir Türkiye yolunda E Y T'yi memnun etmek önemli bir sacaya taşıyor. Anketlerde ve birçok yerde E Y T'lilerin emekli olma istekleri tabii ki hepimizi gururlandırıyor. Çünkü hak eden, emek harcayan, çaba sarf eden değerli arkadaşlarımızın emekli olması yegane isteğimiz.
Evet değerli izleyenler, yepyeni bir dönemin ayak sesi bunlar. Yepyeni bir dönemde bu alanda gerçekten önemli kazanımları elde etme günleri bunlar. İnşallah bu dönemde güçlü ve emin yarınlara koşmanın gururunu ve onurunu yaşayacağız. İnşallah yepyeni bir dönemin başlangıcına start alacağız. Evet değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.